Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyorum.
Arkadaşlar.
altıncı ay yedinci Hunger Games videomuz. Ee, yanımda Efe ve yine Ataberk var ve Atılay.
Ama Atalay oynuyor.
Ya ben baş...
Ve yine ben.
Merhabalar arkadaşlar, Sersin yirmi hoş geldiniz. Ben Berk. Ee, bu bölümde
Sarı Steve de iki dakika geçti.
neyse arkadaşlar.
Bir daha başlıyoruz.
Ortaya gitmiyorum.
Ben arkama gittim.
Ben de. Abi benim skinim çok havalı değil mi? Al.
Aynen Efe Boran, ben senin skinini benimkini yap.
Beyler ee, bir video çektik de abi çalışmadığı için şu yani arkadaş aldı.
Lan niye vurdun bana?
Yüklemeyecek.
İkiniz de
Sivri.
Abi zaten bir şey alamadım.
bana geçirdiniz.
Gelin abi, gelin buraya gelin la.
Aynen. Ben şu evin içindeki large chest'i almaya gidiyorum.
Pantolon isteyen. At gel gel.
Ben
Gel arkana bak.
Tamam.
Ata Ata
Beyler şu ev var ya, içinde large chest var, ona gidin.
Olma tier bir.
Abi belki kılıç çıkar.
Yemek var.
Abi taş kılıç çıktı, girsin.
Ben şu okları aldım. Ee, pantolon isteyen Ataberk gel. Ataberk gel.
Yani demiri olan, demiri olan demir.
Yok. Yemeği olan.
abi ilk ben alacaktım abi, lanet olsun ya.
Yemeği olan.
Ah.
Gel bak. Gel e, Efe böyle gel Efe. Şu gel.
Bir dakika, ben şurada bir tane chest gördüm, onu alacağım.
Şurada bir chest var bak şurada.
Abi arkadaş
Ölüyordum.
O demirim var, demirim var.
lanet olsun.
Ee, e, çubuk.
Bir farkla kaçırdım arkadaşlar şu.
Çubuğum yok.
Çubuk var mı? Çubuk var. Çubuğu olan.
Yok.
Demiri olan.
Benim var.
Ee, siz neredesiniz?
Efe.
Aa ben e, bak gel. Ben öbür tarafa doğru git. Ha, buradayım bak. Ataberk gel, gelin bakın.
Yemek lazım, ben öleceğim.
Ya gelin.
Ben
Gelin gelin. Burada madene girelim. Madende large chest var. Oha, madende adam mı var?
bilmiyorum da ben dalamam yani.
Beyler.
Evet.
Abi kılıç bulursan bana ver.
Telefona bir şeyler oluyor.
Oha, benim bir de iki demirim var.
Something is happening.
Abi
Beyler bana acil yemek lazım. Kritik.
Benim üç demirim var.
Tamam.
Evet, ben verdim bir tanesini.
Çubuk verin çubuk.
Abi ben açlıktan öleceğim.
bana kılıç lazım. Bana kılıç lazım.
Dur ben sana yemek bulacağım şimdi. Gel Efe gel gel.
Bana kılıç lazım.
Gel bir şu çiğ şeyi ye.
Kılıcı olan var mı veya baltası falan?
Lan burada adam ölmüş.
Kılıç var mı?
Yok.
Kılıç veya balta. Balta da mı yok?
Yok.
Abi ben burada chest alıyorum.
Efe.
Abi hiçbir şey mi yok ya?
Evet Atılay.
Kazanamam.
Şu an kırk iki tane kar topum var.
Ataberk gel sana armor vereyim.
Bu roundu yenersen havaya atacağım hepsini.
Tamam.
Bak bekle.
Adam adam var adam.
<gasps>
Nerede?
Şu e, evin içinde. Çıktınız mı şeyden, madenden?
Çıktık da benim açlığım var, ben yetişemem.
Bak buradayım bak. Şş, gel buraya gel. Gel buraya.
Efe kılıcı yani sana veriyorum.
Ver.
Al, atıyorum, attım.
Ya ya at.
Abi çünkü açlığım bayağı fazla.
Tamam gel.
Ee, arkadaşlar farklı bir taktik
Gel ben sana yemek bulacağım. Şurada adam var, o adamı alayım. Çık.
yapmaya çalışıyorum.
Kılıç şu an bende değil yalnız.
Şurada adam var.
Ya şurada da altın kılıçlı kız var.
Ya çık, ben alacağım onu. Ben öbür...
Şurada altın kılıçlı çocuk var Efe. Efe bizi alır yer.
Nerede? Tamam.
Şurada.
Nerede?
Şurada bak.
Yukarıdan çıkıyor adam. Yukarıdan çıkıyor beyler. Dikkat edin. Bekle.
Aa dur, gördüm adamı. Nerede? Şurada mı?
Evet de e, şurada da adam var. E, atladığı an geçirelim. Dur bir dakika.
Adam düştü. Abi
Abi gel gel gelin beyler, gel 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 Efe. Yalnız bunu ben yiyeceğim, benim de açım.
Ben koşamıyorum.
G G abi.
Tamam.
Neyse e, ben bir tane şey açtım.
Rotten Flesh'i bile tercih ederim yani.
Rotten Flesh yok ki bunda.
Adam var.
Nerede?
Mağarada.
Şu mağarada.
Hı hı.
Yok ki adam orada. Yok.
Name tag'ini gördüm.
Yok burada adam.
Shift'e bastı bence. Çünkü orada name tag gördüm ben.
Yok abi yok. Optifine'le baktım.
Beyler neredesiniz siz?
Biz şu.
Mağara.
Oha!
Hangi mağaradasınız?
Efe.
Zırha bak, zırha bak. Ha evet.
Beyler ben...
E şey.
Oh yemek. Yemek.
Akşama doğru belki Volt çekeriz.
Tamam.
Ben Vols'u ben oynuyorum Vols'u. Hatta Efe'ye ben ne...
Abi beyler benim akşamları antrenmanım var, gelemiyorum abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Of, bir di diamond'ı olan.
E, Vols'u Efe'ye neredeyse ben öğrettim.
Yine de
İtiraf et Efe.
Çubuğu ol çubuğu olan.
Benim.
Çubuğu mu var? Ver lütfen.
Tamam neredesin abi? Ben
Ma mağaradayız biz. Büyük ağaca gid gidiyoruz.
adam Diamond Sword yapacak.
Evet, Efe sana bir şey söyleyeceğim.
Iron Sword yapacağım.
Abi ilk mağaradayım diyorsun, sonra kaç iron'ın var?
üç.
Ama birini ben verdim. Bir tane ayrım benim.
Dört bir tane bana ver.
Ve auto save oluyor.
Hayır. Yani üçüncü demiri Efe'ye ben verdim. Taş kılıcı var diye.
Tamam. Abi yalnız stick daha önemli.
Yani
Oğlum ne konuşmuşuz biz ya? kırk altı dakika oha.
Sen
Aa bir tane şeyim var, bir tane daha.
biz Efe'yle bir kere beş saat konuştuk yani.
Beyler
Adam.
demir chestplate.
açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Bir tane.
Benim var yemeğim. sekiz tane pişmiş domuz etim var.
Neredesin? Ben şu şeydeyim.
Of.
Vallahi ben buradayım abi. Sen bana o kadar tavır atıyorsun. Stick falan böyle. Vermem o zaman yemek.
İyi abi.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Efe sen neredesin abi?
Abi gel vereceğim sana, gel vereceğim.
Kuleye mi çıktın sen?
Ee, ben kuleye doğru gidiyorum.
Bak kale, kale var ya, ben kalenin oradayım.
Bakın bağırmayın abi. Ben
Ama ben Efe gördüm seni.
Ben kalenin or-
ya chestplate'in var mı Iron?
Efe, ay, Efe adam var. Efe adam var.
Neredesin?
Ya mağaranın girişindeyim, adam var. Shift'e bastım. Onu, onu izliyorum. Kartopu atayım mı? Sataşayım mı adama?
Oo, bir diamond daha buldum. Çubuk verin.
Efe. Demir kılıç o zaman benim.
Gel ay, ay bana da bir tane yapın.
Sana kılıç buldum Efe.
Abi üç canım var.
Ee, Efe yardım et, Efe yardım et, Efe yardım et.
Tamam madene geliyorum hemen.
Hayır maden değil, mağara mağara.
Abi ay
Hangi mağara? Ha mağara.
Hani bizim demin çıktığımız mağara.
Abi yemek lazım bana.
abi üç elmasın olunca haber ver.
Gördüm seni, gördüm gördüm. Gördüm. Adamı gördüm.
Üç elmasın olunca üç elmasın kaç elmasın?
Efe, Efe döv onu. Altın kılıcı var Efe.
Kaç!
Kaç elmasın var ha, Efe? Efe Boran.
Benim bir, iki tane var.
Ama e, demir kılıç benim.
Ya abi üç tane olursa söyle. Bende bir demir bir tane de şey var. Elmas var.
Tamam ikinize e, kaç çubuğum var?
İki tane var ama.
İki çubuk mu? Birini bana ver. Birini de kendine.
Tamam, bir tane benim olur. Bana ama
Tamam ben taş kılıç kullanırım. Çubuk olana kadar.
Adam nerede adam?
Ama şuraya doğru gitti.
abi elmas bulursanız da bana verin.
Ha adamı gördüm. Hugo.
Neredesiniz abi siz?
Aa Hugi. Bu şeyden çıkmış, evden çıkmış. Gel sana kılıcım var Efe. Al sen şunu.
Yemek buldum.
Şimdi ayvayı yedin. Sen bana kılıç mı çektin? Yedireceğim ben sana o kılıcı.
Beyler neredesiniz tam olarak? Hani bir yer.
Hani bir tane değirmen vardı ya, değirmen.
Bilmiyorum.
Adam bekledik. Oradayız.
Oho.
Adam almayı bekliyoruz.
Ne haber karşım?
Neyse.
Efe adam alacağım.
Beyler saat kaç? Ben dikkat etmedim ha.
Ne haber karşım? Yeah.
Lan adam bana boostlattı.
Saat on beş yirmi.
Oha bir iron daha buldum. Beyler, bey...
Çabuk Efe adam var. Efe adam var. Efe adam var. Efe adam var.
Nerede?
Burada.
Aa aynen ben de gördüm.
Şu gel dalak. Ya gelsene beyler.
Creeper. Öleceğim.
Ya bana neden vuruyorsunuz la? O beyler sekiz tane iron'ım var.
Abi ver.
Vereceğim hepinize, gelin.
Beyler ben full iron oldum.
Bir tane iron ver.
Ben de. Yere full iron atıyorum.
Bana şey taş kılıcı ver. Taş kılıcı bana ver. Taş kılıcı bana ver.
Abi bana iron lazım. Bana iron chestplate falan lazım.
Lan.
Al gel iron atayım sana. Gel Ataberk.
Ataberk.
Ataberk gel bir iron sana. Bana çubuk at çubuk.
O zaman da demir kılıç.
Çubuk lütfen.
Bana iron eşya lazım. Bana iron şey lazım.
Çubuk. Ben sana full iron set attım yere. Sen neden? Ya
Bize noob diyor çocuk.
Ay ben Abi bana eşya lazım. Bana iron şey yapsana.
abi full iron set var Efe'de.
Efe bana iron set ver.
Efe.
Efe.
Ha attım göğüslük.
Ha, tamam. Ama göz
Beyler ben e,
Aa pantolon attım, bot attım, kafalık attım.
beyler ben şeydeyim.
nerede abi?
Beyler ben beyler ben büyük ağaca gidiyorum.
Ben bütün itemleri boşalttım.
Gelin isterseniz.
Tamam.
Ben yapacağız.
Efe bana demir kılıç yapacağız değil mi?
Abi bana iron pantolon lazım.
Hayır, yapamayız. Çubuk bul. Çubuk bul. Çubuğum yok.
Bot bulalım.
Çubuk bul, çubuk.
Bana iron bot lazım.
Abi iron botum yok. Zincir var en fazla. Ve biz büyük ağaca doğru yol aldık. Efe bana yemek lazım.
Hayır bana iron pantolon lazım.
Gel Efe gel. Gel yarasın koçum. Vereceğim şimdi sana.
Bana iron pantolon lazım böyle.
Koçum gel. Gel koçum, neredesin?
Neredesin? Ben şey değirmenin oradayım.
Ben değirmen karşıya geç.
Tamam geldim, gördüm seni.
Acil yemek lazım.
Koçum al şunları ye.
Boynum da ağrıyor benim ha.
Yarılsın.
Oh.
Beyler ben bir yerde şey yapacağım. Iron Sword yapacağım.
Ya iyi, ben Diamond Sword yapacağım.
Gel büyük ağaca gel.
Biz büyük ağaca gidiyoruz o yüzden abi.
Sonra enchant basarız.
Sen çok akıllısın.
Kim ben?
Evet.
Dünyanın en zeki adamı Ataberk.
Tabii ki abi.
X'in karekökünü çözen. <laughs> Aslında ben biliyorum X'in karekökünü.
Ne? Ye mi?
Karekök X. Karekök X.
E, pantolonu olan.
Vallahi biz pantolon giyiyoruz.
Iron pantolonu olan.
Pantolonumu mu vereyim? Çıkartıp pantolon mu vereyim sana?
Sapık mısın Ataberk?
Amacın ne?
Iron pantolon lazım bana abi.
Daha burada item var. Ya sandım taşmış. Efe sana demir kafalık vereyim mi?
Oha, e, birinin bin, e, bin yüz bounty'si varmış. O kızı alacağım ben.
Abi bana şey lazım işte. Full iron set olmama.
Oha!
Ataberk biz de...
Ya beş kişi kaldı. Büyük ağaca gel hemen.
Aya biz uçuyoruz. Büyük ağaca doğru resmen. Efe koş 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 yardır.
Uçmuyoruz. Hacker değiliz.
Yardır Efe yardır.
Koş. Bir de lava atarmışım seni boost'la falan.
Yuh. <laughs> Boost at. Boost at.
Sen, sen boost at, ben senin önündeyim.
Emin misin?
Eminim.
Evet. Koş koş yardır.
Abi az kalsın lava düşüyordum ya. Olmaz böyle bir şey.
Biz Efe'yle vallahi yay, e, lav ma anlamıyoruz, koşuyoruz.
Yardırdık.
Beyler.
Aynen bizi görecektin halimize.
Beyler.
Yardır.
Efe.
Yardır. Ha.
Ben çıkıyorum. Şimdi gidiyoruz.
Var.
Tamam hadi bay bay. Bilgisayarı aç.
Tamam. Aa, aa, evden çıkıyoruz biz şimdi.
Lan burada ceset var.
Ben seni ararım sonra.
Ve Efe dikkatli ol, adam burada. Hani demin bir tane biri
Ne?
Tamam hadi inşallah birinci olursunuz.
öldü ya. İşte öldüren kişi burada.
Tamam.
Beyler neredesiniz siz tam olarak?
Biz büyük ağaçtayız tam olarak.
Büyük ağaç. Tam tam.
Abi video çok şey oldu ya. Çok sarktı.
Boş ver sarsın.
Nasıl? Bizi valla biz videoda yardırdık görürsün. <laughs> Aç, açlık maçlık demedik. Bana demir kılıç yap. Demir kılıç.
Demir kılıç yapamıyorum.
Ha doğru stick. Tamam.
Ben yap.
Hmm.
Neredesiniz abi? Işıklar var. Gördüm sizi. Tamam. Be, kimin iron pantolonu var?
Kimsenin yok.
Bizim var.
Abi biri atmıştı ya. Ver- Yani ekstradan. Kapı nerede beyler?
Adam diyecek.
Kapı nerede?
Hadi siz demir kılıç yapın.
Gelin ortaya, chestler yenilenecek.
Kapı nerede? Kapı?
Ne kapısı be?
Bilmiyorum.
Iron Sword yapacağım ya.
Ben ortaya gidiyorum. Efe gel ortaya gidelim.
Ortada yaparsın.
Evet ortada yaparsın. Chestler yerden yenilenecek ortada.
Ben düşmeyeyim de şeye.
Abi bana şey lazım.
Efe dondun.
Ee,
Donmadım, durdum.
Efe ortada dikkatli ol ama yani böyle diamond kılıç adam adam fırlar.
Ben dalarım vallahi, hiç acımam.
yemeği olan ekstradan.
Benim. Gel. Gel ya koçum gel. Gel koçum, al sana yirmi sekiz tane çiğ inek eti.
Oha.
<laughs> Artık onu yersin.
Veya ben ortaya giriyorum. Girdim.
Lan biri ok sıktı. Abi cidden yanıyorum. Yanıyorum.
Gördüm.
Salak işte.
Aa, okla vuruldum ama.
Kim vurdu?
Galiba. Bilmiyorum, uçtum havaya. Hatta canım gitti. Lava düş.
O adam adam ortada adam var.
Dedim. Ortada adam vardır dedim.
Sıktım.
Ben bodoslama uçuyorum.
Ya.
Yardırın beyler. Lan kaçıyor, yardırın. Diamond kılıçlı.
Şş, Ataberk bana çubuk ver. Ekstra çubuğun var mı?
Lan beyler siz de. Biri gözetlesin, diğeri kılıcı yapsın. Bak.
Ben abi ben dalarım adama.
Efe gitme. Ölürsün.
O onur bana ait. Ve beş tane kartopunu boşa harcadım.
Ben item yakıyorum.
Ben de yakacağım.
Ama adama da dikkatli olun ha.
Elmas yaktım bir tane falan.
Abi niye?
Yakmadım, şaka yapıyorum. Yalnız
Abi ortada chestler yerine.
Ne zaman yenilenecek beyler?
Emre e, Kenan var ya. Kenan var ya, Leoman videosunda dört tane diamond'ı yakmıştı.
Yanlış.
Bir şey söyleyeyim, e, nugget yediler biliyorsun değil mi videoda onlar? E- eski video tamam da nugget neden yediler? Ayıp.
Beyler bana ok lazım ya.
Benim var beş tane ama vermeyeceğim.
Lan abi yemek bile yokmuş bende. Full iron'ım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Armor.
Benim değil. Adam geliyor adam. Adam geliyor. Adam geldi.
Hani?
Sıktım. Burada be.
Gireyim mi?
Dal. Dal dal dal.
Ya kim bana boost attı?
Ben attım. Ama ölmedim.
Ölüyordum.
Abi ben bu
Lan iki adam var orada.
Boş ver, dal dal dal. Dal. Ya dalıyor. Ya Efe.
Yardırdım ben Diamond kılıçlıya.
Ben de.
O kadar geçirdim ki. Arkamızda bir tane daha adam var biliyorsun değil mi?
Ar- ben o arkadaki adamı alırım.
Efe sana geliyor Diamond kılıçlı.
Ne?
Yok. Tamam biz onu tuttuk.
Ben bir adamı aldım. Deathmatch başlıyor. Sakin ol.
Lan koşamıyorum.
oku olan
O adamı almam lazım.
Al okum var sana. Ha, üç tane okum var sana. Bir, bir, iki, üç attım.
Benim o adamı almam lazım. Lan Diamond kılıçlı adamı aldım resmen.
Al okunu.
bana bana diamond şeyiniz olan şey
Abi başka bir adam daha var galiba.
Hayır, üç, üç kişi.
Diamond kılıçlıyı aldın mı?
Öldün sen.
Bir kalbi kaldı ama eminim. Çünkü saydım.
Tamam abi gel dalıyoruz.
Adam yanıyordu en son bir de. O adam şu an yanıyor, alırsınız. Adama deştim ben adamı. Adama tek...
Ben ya ben yay prolu Katniss hadi.
Efe adama tek atarsın vursan.
Abi.
Adama tek atarsın.
Ya lanet olsun.
Adama tek atarsın. Deştim adamı.
Kaçıyor be.
Sen öldün mü?
Evet öldüm. Adama, ama adama tek atarsınız vursanız.
Lanet olsun. Vuramadım. <laughs>
Abi adama vursanız tek atarsınız yani. Adamın o kadar canı az.
Abi nasıl canı az? Üç kere vurdum elmas kılıçla, ölmedi.
Emin misin? Adam demin yanıyordu, üstüne taş kılıçla vurdum.
Evet, şu, eminim.
Adam lavın içinde kapıştı benimle.
Bence biraz abartıyorsun ama.
Cidden abi adam lavda yan yanıyor.
Nerede adam?
Vurdum bir, bir kere daha. Ve Katniss.
Artık ölmesi lazım.
Ya lanet olsun. Adam ölmedi.
Nasıl ölmedi? Adamı
Adama adama beş tane ok attım. üç kere de elmas kılıçla vurdum.
adam havada üç yüz altmış derece dönüş yaptım. Bunlara inanmıyorsunuz ama cidden yaptım.
Aldım. Bir dakika bir dakika. Gel sana elmas kılıç vereyim.
Abi bana aynen bir de elmas set bir şey lazım, dur.
Aldı. Yani ben şimdi evet arkadaşlar bir tane daha O P kapışmadayız.
Elmas kılıç nerede? Bir de ok var mı ok?
Bir dakika bir dakika.
Dur ben
Bir dakika Atalay arıyor yine.
dur beyler ben şunu yap.
Atalay şu an deathmatch'teyim. Ee, ya, şey var. Şeyle Ataberk'le şu an deathmatch değil işte. Bu video çıktı ve çok mutluyum.
Evet arkadaşlar ben de koyacağım şunu.
Bir...
Abi bekle beni. Hmm, şunu saç.
Ben de zaten bekliyorum şu an.
Efe ama geçen videolarda sesim çık.
Oha! Yalnız ya ben o sesi ayarladım, merak etme.
O iyi, neden çıkmamıştı benim sesim?
Çünkü ee, şöyle oldu. E, normalde çıkıyordu ya.
Efe.
Ben kulaklık ben kulaklık kullanmadığım için direkt sesi alıp duyuyordu.
Abi ş- okun var mı okun? Okun var mı? Efe Boran okun var mı?
Var.
Versene.
Efe.
Gel on tane atayım.
Efe.
on tane mi? Kaç tane var?
Levent mi çağırıyor?
otuz altı tane var. Ne var Atalay?
otuz altı mı?
Ne var Atalay?
Geldim geri.
İyi. Hadi baş geç geç karşıya abi, ne yemeğin mi yok be?
Yemek ver bir de.
Abi zamanı geçiriyorsun, öldüreceğim sonunda.
Şaka şaka.
Hadi oğlum elli saniye var, elli saniye.
Hala deminki mi?
Hadi üç, iki, bir.
Deathmatch'im
Ya yok artık be. Ya abi.
elli otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört.
Efe.
Cidden.
Yap yap.
Evet arkadaşlar çok güzel bir bölüm oldu. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Ya bir dakika ya, bu ne ya? Adam pro ya. Tam gelirken vurdu be.
Evet arkadaşlar, e, güzel bir bölüm linki abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben alırdım Ataberk'i rahat da öyle vurmasaydı.
Rahat alırdı yani, ben taktiksel yani.
<laughs> Evet arkadaşlar güzel bir video oldu.
E, neyse arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Aynen. İyi günler.